yirmi bir yıl problemsiz elektrik üreten rüzgar türbinin üzerindeyiz. Ee, görmüş olduğunuz ekipman yirmi bir yıl elektrik üreten jeneratör. Görmüş olduğunuz gibi jeneratörün bilgileri bulunmakta. İşte bu halkalar üzerinden jeneratör otuz metre yüksekliğinde rüzgar türbininin üzerine monte edildi. Görmüş olduğunuz gibi yolun kenarında bir köyün ortasında bulunmakta rüzgar türbünü. Evet, tam yirmi bir yıldır burada. Şunu görmüş olduğunuz kublaj, kauçuktan yapılmış olmuş kublaj. Jeneratörle dişli kutusunu birbirine bağlayan kublajımız burada. Brake disc dediğimiz otomotiv sektöründe de bilinen e, dişli fren sistemini burada görebiliyorsunuz. Siemens markasında ve e, arkada da burada dişli kutusu. Dişli kutusunun içerisinde soğutucu bulunmakta. Ve bu e, dişli kutusu tam yirmi bir yıldır e, problemsiz elektrik üretiyor. Bu da dizaynın ne kadar iyi olduğunun bir göstergesi. E, biz de tam, can you take that? Bu aşağıdan geldik. Kabloları görebiliyorsunuz. İşte yaw sistemi dediğimiz e, motorlar da şu kenarda, yaw sistemi motorları. Onları da oradan görebilirsiniz. üç yüz altmış derece o motorlar e, yardımıyla rüzgar türbünü rüzgar yönüne doğru dönebilir. Evet, görmüş olduğunuz gibi şu anda rüzgar türbünümüzün ön tarafındayız. E, burun dediğimiz fiberglass'tan yapılmış burun. Yani nose cone İngilizcesi. Hub dediğimiz göbek. Kanatları görüyorsunuz. Kanatlar on üç virgül dört metre. Göbek direkt olarak şafta bağlandı. Şaftı da görebiliyorsunuz. Şaftın parçası burada monte edildi şaft. Ve bu iki görmüş olduğunuz e, parçalar, ekipmanlar rulmanlardır. Dönmeyi sağlayan rulmanlardır. Rulmanlardan sonra shrink diskle, bu shrink disk laser alignment'la e, monte ediliyor gearbox'a ve e, bu şekilde, yani gearbox dediğimiz dişli kutusuna shrink diskle shaft monte ediliyor. Tabii çok ince ayar yapılıyor burada. Laser alignment dediğimiz ayar yapılıyor. Bu şekilde biz bunu burada monte ettik ve e, türbünümüzü gördüğünüz gibi yirmi bir yıldır bu dizayn rüzgardan elektrik üretmekte. İşte bu göbekler, Türkiye'de de üretmek istem-, e, istediğimiz göbekler, e, burada ve bu rulmanları Türkiye'de yine üretmek istiyoruz. Şaftı Türkiye'de üretmek istiyoruz. Bu görmüş olduğunuz, yani şu şase, yani, e, nacelle frame dediğimiz olayı Türkiye'de üretmek istiyoruz. Bu nacelle cover, bunu Türkiye'de üretmek istiyoruz. İşte bu brake diski, bunu yine Konya'da veya Türkiye'de üretmek istiyoruz. Bu parçaları Türkiye'de üretip bu E, gearbox dişli kutusunu ileriki zamanlarda Türkiye'de üreteceğiz. Burada da görmüş olduğunuz jeneratör, generator. Bunu da e, dışarıdan getireceğiz. Biraz sonra aşağıda e, elektrik paneli de, kontrol panelini de göreceksiniz. O da Almanya'dan gelecek. Şu görmüş olduğunuz kuplaj. Bu da Türkiye'de üretilecek. Kuplajı da böyle görebilirsiniz. Kauçuktan yapıldı bu kuplaj. Ee, high speed shaft'la jeneratörü arasında bağlantı yapan bir kuplaj. Yani bu şekilde türbünümüzü tanıtmak istedik. Şu görmüş olduğunuz mekanizma hidrolik sistem. Bu hidrolik sistem kablolarla kanatların ucuna bağlıdır. Tip brake dediğimiz olay belli bir devirden devir sonucunda merkez kas gücü oluştuktan sonra hidrolik sistem devreye giriyor ve kanatların ucunu çeviriyor. Ya bu şekilde bu hidrolik sistemi de tabii Türkiye'de üretmek istiyoruz. Orada e, bizim Türkiye'de üretmek istediğimiz, kısa vadede üretmek istediğimiz parçalardan. Dişli kutusu Türkiye'de üretilmeyecek ilk etapta. Çünkü çok kritik bir part. Ben size yaw sistemini de göstereceğim. Evet. Şimdi bu görmüş olduğunuz ekipman dişli kutusu. Ee, buradaki ekipmanlar tamamen brake diske e, ait olan ekipmanlar. Buradaki de yine kublaj. Buradan bakış açısını değiştirmeden. İşte bu görmüş olduğunuz motorlar, şu görmüş olduğunuz motorlar. İşte şurada da döner tabla dişlisini görüyorsunuz ayağımın ucunda. Ee, bu görmüş olduğunuz sistem yaw sistemi dediğimiz sistem. üç yüz altmış derece türbünü döndüren mekanizmadır bu. Bakın burada jeneratörün kabloları aşağı iniyor. Bu kablolar direkt kontrol paneline iniyor. Kontrol paneli çıkışında trafoyla e, otuz dört buçuk K V'ya yükseltilecek step up trafoyla. Şimdi burada yaw sistemini görüyorsunuz. Bu yaw sistemiyle birlikte döner tabla dişlisi diye geçiyor Türkçe'de. Bu sistemle e, rüzgar türbünümüzü üç yüz altmış derece döndürebiliyoruz rüzgar yönüne doğru. Evet, şu anda gördüğünüz gibi ufak bir bakım onarım işlemi yapılmakta. İleride rüzgar türbinleri yapımlarında işte rüzgar enerjisi santrallerinin yerini görebiliyorsunuz. Evet, şu anda ben gördüm fabrikamızı. Buradan türbünümüzden fabrikamızı görebilirsiniz. Yaklaştırıyorum. Evet. Şu görmüş olduğunuz beton kule bizim fabrikamız. Buradan türbünden gözüküyor. İşte Engelsand'daki fabrikamız burada. Arkada rüzgar türbinleri. Bakın şimdi yukarı çık çıkma şöyle oluyor. Şuraya Ondan sonra hop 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 şu şekilde çıkılıyor. Bakın. Şu anda ben ellerimi kullanmıyorum. Halkalarla tak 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 yapıştı. Bu şekilde otuz metre çıkıyoruz. Okey. Bu da kontrol paneli. Görmüş olduğunuz gibi A B B. Kablolar bakın yukarıdan aşağı geliyor. Trafo var. Hello.
Ich muss mal ein bisschen drillen.
Şimdi rüzgar türbinimizin tekrar dışarısındayız. Bu dışarıda görmüş olduğunuz gibi yukarı isterseniz çekin. Baz istasyonu görüyorsunuz. Burada özel güvenlik var. Sadece ee, telefon şebekesinin, yani baz istasyonunun sahibinin personeli anahtarla özel çıkabiliyor oraya. Bu da onlara ait kontrol kabini, soğutucusu vesaire de dahil olmak üzere. Görmüş olduğunuz gibi rüzgar türbinlerimizle entegre hale getirildi. Şebeke firmasına, telefon şebeke firmasına ait baz istasyonunun e, ekipmanları burada bulunuyor. Görmüş olduğunuz gibi baz istasyonları otuz metrelik rüzgar türbin kulesinde kullanılmakta. Bu şekilde yirmi yıl yenilenebilir enerji ve telefon şebeke firmalarının beraber çalıştığını Almanya'da görüyoruz. İnşallah Türkiye'de de bu uygulamaya geçilebilir. Türbini şu anda çalıştırıyoruz rüzgara göre. Eğer yeterince rüzgar olduğunda türbin çalışmaya başlayacak.